<sighs> Ya nereye gidiyorsun daha?
Seni çok özleyeceğiz.
Çok özleyeceğiz. Buzz Lightyear git.
Zor lütfen.
Seni çok özleyeceğiz Zord Fighter. Edgar adam gidiyor, ona el bile sallamayacağım mı? Colette adam içimizden geçiyor ve biz de ona el mi sallayacağız? Her neyse. Ama benden nefret ettiklerini sanıyordum. Ne kadar yanılmışım ya. Çok duygulandım. Bu arada onlara son selamımı ileteyim. Üzülmeyin, Betler yakında geri döneceğim, tamam mı? Ama size son bir selamımı iletmek istiyorum. Beni çok seviyorsunuz çünkü. Sonsuzluk ve ötesine. Merak etmeyin, geri döneceğim. Bye bye. Ve sonunda
O gitti, yaşasın. Şükürler olsun.
Abicim alay ne zaman?
Kendi kendine Joker
Bunu hiç sevmemiştim.
Serkan.
Gelme sen Serkan.
Gelme sen Serkan.
Türkan, Türkan, Türkan.
Türkan, Türkan, Türkan.